Bu akşam, bu akşam on dört yıldır birlikte olduğum arkadaşlarımın et mi,
Bu makine nedir?
Hocanın müziğini verin arkadaşlar.
et mi balık mı olduğunu
Hocanın müziği ne oluyor?
Hocam.
gözler önüne koyacağım.
Hocanın müziği ne?
Ben insanım, ne etim ne balığım, ne biçim laf bu ya, et mi balık mı?
Tekrar söylüyorum. iki bin on birden beri bu arkadaşlar hep beraberiz.
Şimdi
Bir dakika Sinan. Birazdan on dört yıl sonra görürsün birazdan.
Ya bu ne hocam, şu yanındaki şeylerle herkes soruyor. Devlet adına çeşitli işkence aletleri ne getirdi, ne yaptı?
Ne işkencesi oğlum?
Ben anlamadım ben. Korkuyorum. Hocam gitti Diyarbakır cezaevinden kalan aygıtları mı getirdi?
Hakikaten bu ne hocam, bu ne?
Ne yaptı, ne getirdi burayı?
Ben işkenceci miyim oğlum?
Hocam, hocam sen de hocam bir
Manyak mısın? Hayatıma fiske vurmadım.
şimdi
kontrgerilla elemanı.
Ya hadi bak lan dalgana, o biz
arkadaşlar
Şimdi soruyorlar bu sandalye
hokkabazsınız.
arkadaşlar arkadaşlar e, bu akşam
ne falan diye.
Bu nedir?
saat yirmi otuzda Beşiktaş Gaziantep maçı oynandı.
Oynandı mı? Kim ka?
Ya oylandı mı, unutuldu galiba.
Oynandı. Gaziantep Spor'u
Rasim kaç kaç maç? Söyle.
Gaziantep yendi.
Gaziantep Spor'u tebrik ediyorum.
Aferin lan, biliyorsun.
İki bir hem de.
Biliyor.
Selçuk İnan'ı tebrik ediyorum. Futbolcularını tebrik ediyorum. Mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum.
Ee, sen izin verirsen Selçuk İnan ve Gaziantep için bir saygı duruşunda bulunmak istiyoruz. Kalkın hadi onu da yapalım bari.
<laughs> Hocam.
Hocam sen girdin eskortlardan nerelerden? Ben futbol konuşuyorum.
<laughs> Yalnız buna Rasim, ben de Rasim'i tebrik ediyorum.
Ben futbol konuşuyorum. Dur. Bir saniye.
Maçın iki bir bittiğini biliyor.
Lütfen.
Vallahi biliyor.
İzledim vallahi izledim.
Aferin lan.
Şimdi
Vallahi Rasim'i tebrik ediyorum.
Maç önce söyledim sana TikTok'ta.
Beşiktaş,
Evet.
Vallahi nereden biliyorsun ya?
Beşiktaş'ın evet.
İzledim baba.
Beşiktaş'ın
<laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim.
önümüzdeki haftada Konya maçı var. Hiç önemli değil. Onu da kaybedebilir ama ondan sonra İnönü'de bir Galatasaray maçı var. Hmm. Onun telafisi olmaz. Bu Beşiktaş taraftarı böyle bugünkü gibi falan böyle bu şekilde falan sizi yollamaz. Yani tribünler bu şekilde falan alkışlayarak falan filan yollamaz. Şimdi tekrar Selçuk İnan'ı kutluyorum. Oldun, oldun artık sen de. Tebrik ediyorum teknik direktör olarak da. Bugün de imzanı attın. Çok da doğru işler yaptın. Ayrıca maçı seyretmemiş olabilirler arkadaşlar. Ben maçı çok iyi seyrettim. Bir tane pozisyon var verilen penaltı. Bana göre bariz gol şansı kırmızı kart.
Immobile.
Rafa Silva'nın pozisyonu bir verilmeyen. İkincisi Immobile'nin pozisyonu yüzde üç yüz penaltı. O da verilmedi, var vermedi. Bu da bilinsin. Bunu da buraya not düşüyorum bugün. Ama bunların hepsi su kaldırır. Hiç önemli değil. Beşiktaş'ın maçı iki hafta sonra çok önemli maçı var. Onun için yine söylüyorum. Galatasaray, e, Gaziantep Spor takımını kutluyorum. Hak ettiğiniz bir galibiyet aldınız. Pozisyonlar penaltı verildi verilmedi. Sizin galibiyetinize gölge falan düşünmüyorum Gaziantepspor. Ama dediğim gibi iki hafta sonra kim maçın telafisi yok. Beşiktaşlı futbolcular aklınızı başınıza alın. Buyurun hocam.
Estağfurullah, niye buyurun?
Şimdi e, hoca hocam e,
He.
Ben bir araya girdim.
on bir numara e, yok
Futbolla ilgili bir şeyler söyledim. Kızmadınız değil mi?
Yok.
estağfurullah.
He?
Beşiktaş tribünleri
Yok.
Ertem.
Sinan abi.
Kızmadık, şaşırdık ama.
Ha, futbolla ilgili Futbolla ilgili bir şey söyledim.
Şaşırdık.
Yani kusura bakmayın.
Yok.
Yani futbolla ilgili bir şey söyledim.
Estağfurullah.
Kusura bakmayın. Yani bugünkü maçla ilgili çok
Seyirciden özür dile.
O
özür diliyorum.
Seyirciden özür dile.
Affedersiniz değil mi?
Hayır, seyirciden özür dile.
Ha?
Estağfurullah.
Polat abi.
Beşiktaş.
Estağ,
Seyirciden.
Polat abi.
estağfurullah ya.
Polat Alemdar.
Derin futbol seyircisinden özür dile.
Polat Alemdar evlat adına geldi. Şu makine var ya abi, onu anlayamadım.
Rasim şimdi Beşiktaş
Şey o. Bence yalan makinesi falan getirdi. Bir şey getirdi hoca. Hocam dünkü yalnız şeyin çok tutmuş biliyor musun? Bana yaptın ya bunları.
Evet.
ama işte futbol devam ediyordum Sinan abi,
Tuttu mu?
Bak bir dakika, sen futbol devam etmiyorsun.
sen müsaade etmiyorsun şu anda.
Sen de seviyorsun, boş ver.
E, müs- Yo Sinan abi ama hayır hayır Beşiktaş
Hayır hayır sen de seviyorsun.
Buyur Sinancığım.
tribünleri Beşiktaş tribünlerinden
Buyur hayatım.
Ben bir şey diyeceğim ha.
mesaj vardı, onu söyleyeceğim.
Hocanın bu yaptığı evet. Çok tuttu hocam.
Tuttu mu? Evet yapalım.
Tuttu. Herkes sordu bugün biliyor musun?
Nerede? Zorlu'da.
Hayır hayır hayır. Çok önemli birisi sordu bir de biliyor musun?
Kim mesela?
Çok önemli bir devlet adamı sordu.
Tamam.
Söylemeyeyim sulandırırsınız, onun için söylemeyeyim adama.
Tabii tamam tamam.
Çok önemli söyledi.
İsim veremiyoruz artık.
Tamam.
Söyleyemiyorum. <laughs> Adama ne diyeceğini. Adam çok önemli bir adam. Söyleyemem yani şimdi. Adama ne söylen, ne her şey söylenebilir.
Ne, ne, ne her şey söyleyebilir.
Ki bu adam mıdır diyebilir. Rasim. Bak buradan adam mıdır diyebilir.
Allah korusun.
Hoca oradan bir şey diyebilir.
Olmaz öyle şey.
Ben de ben de demem.
Ben demem, ben devlete kapat filan öyle devlete
Her şey
Hocam,
hafife alırım.
olabilir.
hocam sen hangi devlet?
Ertemciğim sen futbolla ilgili konuşabilirsin.
Bu yanındaki makine bana böyle sanki
Rasim'cim ona geleceğiz bir saniye.
Ertemciğim.
doksanlardan geliyor. doksanlardan bir makine.
Makina değil, makina değil.
Futbolla, futbolla ilgili Ertemciğim
doksanlardan bir şeyler.
Ne yapacak bu meme uçlarımıza
konuşabilirsin. Ne oldu bugün Ertemciğim?
Estağfurullah.
elektrik mi verecek? Ne yapacak bu ya?
Ertemciğim ne oldu bugün?
Bir şey yapacak bu.
Futbolla ilgili.
Sinan abim, hocam e, Beşiktaş tribünleri
Bir şey yapacak bu.
Heh.
maçın devre arasında belli oldu. E, Galatasaray Beşiktaş Galatasaray derbisini Türk Beşiktaş Galatasaray derbisini Türk hakem yönetecek diye. Hmm. Ve Beşiktaş taraftarı statta böyle adeta yıktılar stadı. Derbide Türk hakem istemiyoruz diye.
Ha.
Statta bulunan bütün taraftarlar derbide Türk hakem istemiyoruz diye. Çünkü neden? Abdülkerim abi de dikkat etti. Bir pozisyonda hakemin gözünün önünde Zorbay Küçük değil mi Abdülkerim abi?
Evet.
O pozisyonu bir hatırlatabilir misiniz?
Son dakika seksen yedi falan Beşiktaş mağlubiyetten kurtulmak için uğra şey yapıyor, yüklenirken çok net. Hatta biz nereden maçı seyrediyoruz? Ertem'in odasından. Televizyon uzakta, oradan bile ben dedim ki ha korner dedim. Beşiktaş buradan gol atabilir dedim. Avut verdi. Dedi ki Ertem, Apo abi avutmuş dedi. Dedim bu avut değil kardeşim. Ben dedim hakem değilim. Fakat pozisyonun gelişimine baktı da bu top kornerdir dedim.
Sen
Ve ağır çekimde bir gösterdiler.
Apocuğum
Banko bileğini o Antepli oyuncu ayağıyla topu kornere atıyor resmen ya.
sen yoldaydın. Sen yoldaydın.
Ve adam avut veriyor yani. Çok enteresan.
Apo sen evden evden buraya gelirken o pozisyonu görmedin. Immobile'nin pozisyonu son yılların en net penaltısı ama VAR vermedi.
Onu görmedim, evet.
Bakın Immobile'nin pozisyonu.
Sarılma varmış. Çocuklar gösterdi bana.
Sarılmanın da kralı var. Bak Immobile'nin pozisyonu penaltının da kralı, sarılmanın kralı.
Ya ben büyük bak
Ayrıca Rafa Silva'nın birazdan hocam da yoldaydı görmediniz.
ben
Rafa Silva'nın da pozisyonu penaltı dedi, bir de bariz gol şansı kırmızı kart verilmedi. Bu da bilinsin. Ama ben de diyorum ki Su kaldırır diyorum. Beşiktaş'ın maçı iki hafta sonra. Bu taraftara kendilerini affettirecekler.
Şimdi bu şimdi bu Beşiktaş taraftarı
Değil mi hocam?
Çok güzel.
bir de Beşiktaş yönetici açıklama yaptı maçtan sonra Ertem.
Ne dedi?
Kimdi o beyefendi?
Ne dedi?
Herhalde o da yabancı hakem konusunda bir şeyler söyledi.
Hazır mı arkadaşlar? Beşiktaş yönetiminin yaptığı açıklama.
Hemen maçtan sonra konuştu ya sıcağı sıcağına canlıyı.
Orhan Özalp Bey hazırsa hazırlıyorlar,
He, bir şeyler dedi o. O hakemle ilgili bir şeyler söyledi galiba değil mi?
Orhan Özalp yöneticimiz de.
hazırlıyorlar. Evet. Orhan Özalp.
O da, o da bir şeyler söyledi. Onu, onu da çocuklar hazırlıyor mu içeride?
Tabii tabii hazırlıyorlar.
Bakalım.
Türk hakem olayını anlatayım mı? Buradaki herkesin...
Ya hocam bu maçı kim Türk hakem yönetemez ki ya.
Bir dakika, hazır mısınız?
Heh hocam.
Ertem kimler yönetecek? Bir koydun sana teminkini bir koy.
Bir ekrana getirir misiniz arkadaşlar?
Hoca da anlatsın o ara.
Hoca anlatacak. Bir dakika dur.
Anlatayım mı?
Bir anlat. Buyur hocam.
Anlatacak.
Benim iki evladım var. Herkesin burada evlatları var.
Allah herkesin evladını bağışlasın.
Amin. İlk üç ay, beş ay, altı ay evlat anne sütüyle beslenir. Beslenmelidir de hatta bir seneye kadar. Fakat sonra annenin sütü kesilir. Hazır mamaya geçilir. dokuz ay, on ay blenderdan geçilir. Böyle bulamaç gibi yedirilir. Anne sütü yine içer. İçine işte et koyar. Şey, kabak, efendim, e, havuç.
Avuç o sebzeler mebzeler he.
Çocuk onu yer.
Evet.
Bir gün anneanneyle dede eve gelirler. O kel kafalı şişman dede cebinden bir ufak çikolata çıkartır. Çocuk bir yaşında filan. Amacı hokkabazlıktır dedenin. Torun kendisini sevsin diye çikolatanın ucundan çıkartır. O bir, bir yıl, bir yaş, üç aylık yeni yeni yürümeye başlamış çocuğa o çikolatayı ağzına verir.
Evet, ne güzel.
Kız veya erkek çocuk gözleri parlar, çok sever. Dedenin kızı veya oğlu, damat veya gelin. Baba ne yapıyorsun? Bu yaştaki çocuğa çikolata, ya ne olacak kızım tatsın der. Sakın baba derler, bir daha verme. Baba gider. Bir de anne baba haklı olarak on beş on dört aylık, on beş aylık, on altı aylık çocuğa çikolata vermezler.
Gelmezler.
Çünkü çocuğa şekerli bir şey verirsen o blenderdan çıkmış kabağı mabağı yemez bir daha. Türk hakemliğinin için konuşuyorum. Hacı Osmanoğlu Türk futboluna o çikolatayı verdi.
Çok güzel benzer.
O çocuk hep o çikolatayı isteyecek.
Çok güzel benzer.
Normal şeyi yemeyecek.
Çok.
Aslında burası kahve olsaydı, RTÜK kuralları olmasaydı bunu farklı bir
Çok güzel benzet. Bravo hocam.
Tabii.
örnekle anlatabilirdim. Ne oluruz hepiniz anladınız.
Aynen çok güzel hocam.
Hocam tebrik ediyorum.
Ben bunu çikolata, bebek.
Mü- müthiş bir müthiş bir örnek.
Çünkü aynısını ben yaşadım.
Ama bazı şeyler yapamıyor işte hocam.
Alıştırdık bizi.
Hocam bazı şeyler Futbol Federasyonu Başkanı'nı da aşıyordu.
Aynısını ben... Ha, çok büyük kızım on beş on altı aylıktı. Rahmetli Metin Ersoy, çok severim babam gibi.
Çok güzel. Evet.
Çikolata verirken elini kaptım. Yapma dedim baba.
Yapma bir daha, ben buna blenderdan geçmiş tavuk eti, kabak, yararlı şeyler, patates, havuç yediremem.
Yani vintage bir çikolata oldu değil mi?
O bir ufacık bir çikolata, onun o şehveti vinci çikolataydı.
O vintage çikolata oldu.
Hocam bir de ne varmış biliyor musun?
Türk futbolunun ağzına o şekerli güzel şeyi sundular.
Hocam aldığım bir de duyum ne biliyor musun? Hocam.
Şimdi kesmiyor blender.
Hocam aldığım duyum ne biliyor musun? Bir de bir de onu da
Nedir hayatım?
Hakemleri verin Sinan abi
söylemek istiyorum.
Çok güzel örnek.
konuşurken.
Bir de yabancı hakem bulmakta zorlanılıyor.
Enteresan mı?
Nasıl?
Yani iyi hakem, iyi hakem, iyi
O da, o da doğru.
Hmm.
hakem bulmakta da zorlanılıyor. Yani bu da bir not düşülsün. Aldığım duyum.
Asıl Türk hakem bulmakta zorlanacağız.
Yani aynen.
Bak şimdi bunların hepsinin defosu var.
Ben size söylüyorum bakın. Bir şey söyleyeceğim sana.
Tek tek anlatacağım size.
Şimdi bu çocuklar, bu çocuklara bakacağız. Yapacak bir şey yok. Bunlara bundan sonra güvenmek zorundayız.
Yok.
Yapacak bir şey yok abi.
O, olmaz.
Bunlarla gidecek. Olmuyor. Karar vermiş artık. Futbol Federasyonu karar vermiş.
Olmaz.
Apocuğum yapacak bir şey yok.
Tamam da bak olmaz Sinancığım, bak bir şey söyleyeyim sana. Buyurun. Mehmet Türkmen. Daha geçen gün hemen algı patladı. Mehmet Türkmen. Jose Mourinho'nun prensi. En sevdiği hakem. Hatta Fenerbahçe'yi tutuyor diye so- sosyal medyada yayıldı.
Evet.
İki, Oğuzhan Çakır. Okan Buruk'un tehdit ettiği hakem. Bir daha buraya gelemezsiniz dediği hakem. Yanlış hatırlamıyorsam Adana Demirspor maçında da takımın sahadan çekilmesine mal olan penaltıyı üfleyen adam.
Evet.
Skandal penaltı üfleyen adam. Geçiniz. Atilla Karaoğlan Riva'da hakemleri azarlamış Galatasaray'ın penaltısını nasıl vermezsiniz diye. Geçen seneden bunu eski hakem hocalara atladı. Anladın mı?
Beşiktaşlar istemiyorlar.
Evet. Halil Umut Meler Okan Buruk'un kankası. Mehmet Türkmen Jose Mourinho'nun sevgilisi. <laughs> En sevdiği. Nasıl olacak şimdi bu? Hani nasıl olacak bu?
A- Arda.
Beyler,
Nasıl olacak bu?
Arda kardeş.
beyler, beyler.
Nasıl olacak bu?